Şimdi biliyorsunuz e, Edirne e, geçen yıl iki bin on dört yılında Ekim'de kurakla başladık ama ondan sonraki Nisan ayında başlayan yağmurlarla ta Ekim ayının işte Ekim ayında çok zor geçirdik ama e, bol yağışlı bir e, iki bin on dört yılı yaşadık.
Edirne'de bir süre önce yoğun yağışlar sonucu meydana gelen nehir taşkınları köylerde bazı seddelerin patlamasına neden olurken tarlaları kumla doldurdu. Edirne Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz, tarlalardaki kumların temizlenmesi için devlet su işlerinden destek isteyeceklerini söyledi.
Bu iki bin on dört yılında metrekareye dokuz yüz elli kilogram yağış düştü. Edirne biliyorsunuz altı yüz kilogram metrekareye ortalama yağış alırken bu yıl yani aşağı yukarı bir yüzde elli fazla bir yağışla, hatta yüzde altmış bir fazla yağışla metrekareye düşen yağış ve bunun neticesinde nehir taşkınları oldu işte. E, Tunca e, işte bir bin dokuz yüz altmış üç yılında debisi bu kadar yükselmiş. Bir de bu iki bin on dört yılında altı yüz elli metreküp saniyelere çıktı. Şimdi burada e, tabii nehir taşkınları biliyorsunuz e, Edirne'nin kaçınılmaz unsurları ama e, bu yıl e, çok büyük zararlar yaptı. E, sağ olsun e, hükümet buraya gelip bir e, biliyorsunuz e, bir çıkarma yaptı ama Trakya Bölge İlleri e, tarım e, sektörü ortak akıl toplantısı diye bir toplantı yapıldı biliyorsunuz burada tarımla ilgili. Ama bununla, e, bu toplantıya biz mecbur katıldık Ziraat Odası Başkanı olarak. Ama bizim e, Orman ve Su İşleri Bakanı'yla da bu e, taşkınlarla ilgili sorunlarımızı aktarmak için zaman ayıramadık orayı. Şimdi burada biliyorsunuz e, bu taşkınlarla seddeler patladı. Bu seddelerin patlamasıyla e, büyük zararlar meydana geldi. Seddelerin patladığı yerlerden e, arazilere kum yığdı. E, biz bunu geçen hafta Tekirdağ'da bizim e, Türkiye Ziraat Odaları'nın bir toplantısı vardı. O toplantıda bütün e, Marmara bölgesindeki bütün Ziraat Odaları başkanları katıldı. E, ben de o toplantıda bunu dile getirdim ve e, dün Ankara beni bu konuyla ilgili aradı. İşte ben sadece tabii merkez ilçenin e, sorunlarını dile getirdim. E, öteki ilçelerdeki zararı da tabii ki o, o başkanlarımız izah etsin diye o, o konuda telkinde bulundum.
Yorulmaz televizyonumuza yaptığı açıklamada taşkınlar sonucu seddelerin patladığı yerlerde büyük zararların meydana geldiğini belirterek özellikle Suakıcağı, Değirmenyeni, Avarız, Doyran, Elçili gibi köylerde seddelerin patlaması sonucu tarlaların kumla kaplandığını kaydetti. Kumların bir an önce kaldırılması gerektiğini belirten Ziraat Odası Başkanı Yorulmaz, patlakların da onarılması gerektiğini söyledi.
Şimdi bizim e, Suakaca, e, Hatipköy, Yolüstü, Değirmenyeni, Avarız, Bosnaköy, Üyüklü Tatar, Doyran ve Elçili köylerinde büyük patlaklar meydana geldi seddelerde. Bu patlakların e, olduğu yerlerden arazilere kum yığdı e, nehir. Bu kumları çiftçi kendi imkanlarıyla kaldıramıyor arazisinden. Tabii burada bir devlet desteği lazım. Devlet su işleri bu konuda çiftçiye yardımcı olması lazım, e, lazım ki bu kumlar bu araziden kaldırılsın. Bununla ilgili girişimlerimizi e, Türkiye Ziraat Odaları Birliği e, bakanlıkla istişare yapıp e, bu konuda e, sıkıntılarımızı dile getirip ve kumların kalkmasıyla ilgili bakanla görüşeceklerini beyan ettiler bize. Şimdi e, tabii ki e, bu e, eğer yapılmazsa çiftçi bunu kendi imkanlarıyla kalkılması, kaldırması bu kumu imkansız. Çünkü e, benim köyümde gördüğüm bir e, kum yığını var. E, kırk elli dönüm araziye iki metre kum yığmış. Burada ne traktör gider ne bir şey, ancak paletli kepçe ve bunu tabii ki kamyonlarla kaldırmak lazım. Kendi römorkla, e, kepçeyle, şeyle kalkacak bir kum yığını değil. Biz buradan devletten destek istiyoruz, yardım istiyoruz. Eğer e, bu zaten patlaklar yapılmazsa halen daha ovalara buradan su giriyor. Bu patlakların da bir an önce yapılması gerekiyor. E, devlet su işlerine e, bu konuyla ilgili e, bugünlerde gideceğim de zaten ama işte kışın geçmesini bekliyoruz azıcık. Havaların açmasını ki seddeler üzerinde kamyon, e, kepçe vesaire yürüsün. E, eğer havalar açtığı gibi bu konuyla ilgili bütün şikayetlerimizi, istek ve arzularımızı Sayın Bölge Müdürümüzle görüşeceğiz. E, tabii Ankara'ya ilettiğimiz gibi ona da burada ileteceğiz ve bu desteği, yardımı Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzden isteyeceğiz. Şimdi e, iki bin on dört yılı e, çiftçi açısından gerçekten e, çok güzel bir yıldı. Hem buğday açısından hem ayçiçeği açısından e, biraz çeltikte bir sıkıntımız vardı ama Cenab-ı Allah orada bize fiyattan yardım etti. E, iyi bir yıldı. İnşallah iki bin on beş yılı Ekimler ne kadar geç olsa da çiftçi biraz e, ekemeyen çiftçilerimiz de var. Sıkıntılı bir oldu ama inşallah e, iki bin on beş yılda e, çiftçimiz açısından, camiamız açısından iyi bir yıl olur. E, isteğimiz, arzumuz.